Rifat Serdaroğlu, Kayıp Saat, Satılık Hukuk. Nöroşirurji uzmanlarının ve uzman psikologların çoğunun Bahçeli ile ilgili teşhisleri şudur. Kronik depresyonun neden olduğu Alzheimer başlangıcı. Dostlarım olan uzman doktorların teşhisine başlarda ben ihtiyatla yaklaşmıştım. Gerçekten Bahçeli'de Alzheimer mı başlamıştı? Bahçeli'nin makam odasında bulunan koskoca duvar saatini kaybettiğini öğrendim. on yedi yirmi beş hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet olaylarını protesto etmek amacıyla Bahçeli duvar saatini tam da on yedi yirmi beş geçe durdurmuştu. Gazeteciler saray çıkışında Bahçeli'ye sordular. Sayın Genel Başkan, yolsuzluk, hırsızlık, rüşvet sembolü olan ve sizin tam on yedi yirmi beş geçe durdurduğunuz saatiniz nerede? Ne saati, ne yolsuzluğu, ne hırsızlığı, ne rüşveti. Nereden çıkarıyorsunuz bunları? Sözcü muhabiri, aman efendim unuttunuz mu? Sizin tweetleriniz, konuşmalarınız elimizde. Bizzat siz A K P Genel Başkanı'nı hazine soyguncusu ilan etmiş ve on yedi yirmi beş saatinin önünde poz verip resim çektirmiştiniz. Nasıl hatırlamazsınız? Ben ne saat hatırlıyorum ne de hırsızlık dedi ve şoförüne sür evlat emrini verdi. Bahçeli'nin konvoyu gidince gazetecilerin tümünün başları hükümet sözcüsü gibi görev yapan Abdülkadir Mezarlık Ağacı'na döndü ve Yeni Şafak muhabiri sordu. Ne iş abi? Yeni Şafakçı, biz mi bunadık bunlar mı anlamadım kardeşim. Galiba doktorların teşhisi doğru çıkacak. Satılık hukuk, mahkeme dosyasındaki ses kaydı. Saraya yakın becerikli avukat, Fransız şirketinin C E O'suna yüksek yargıcın önünde soruyor. Şimdi bu Hilmi Bey'deki dosya çıkarsa biterse bitiyor değil mi sizin? Rahatlıyorsunuz ve emsal olarak da kullanıyorsunuz. Diğer avukat, Yargıtay'da iki karar bizim aleyhimize, istinaf mahkemesinde olan üç tane karar bizim lehimize. Becerikli avukat, hı, Yargıtay'daki aleyhinize, orada da lehinize gelmesi lazım. Avukat Mustafa'ya verirsiniz yüz milyon lira, o kalan kısmını halleder. Yüksek yargıcın önünde bu konuşmalar yapılırken Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Tekirdağ'da partisinin ilk kongresinde konuşuyordu. Alemi titreten fatihler gördün. Bugün özlediğin fetihler gördün. Rabbimden nice lütuflar gördün. Vazgeçilmez Tekirdağ'ımsın dedikten sonra müjdesini verdi. Aziz Tekirdağlılar, yakında ekonomi ve hukukta yeni reformlara başlayacağız. Hayırlı olsun. Konuşmayı karşı kaldırımdan dinleyen Çopar Ramo arkadaşına şunları söylüyordu. Çocukken yalan söylediğimizde atma Recep din kardeşiyiz derdik ya. Neden Ahmet Mehmet değil de Recep denildiğini şerefsizim yeni anladım.
Doğru Parti iktidarında Bahçeli'nin kaybettiği duvar saatini bulup ona armağan edeceğiz. A K P Genel Başkanı'na da hukuk reformu nasıl yapılır adlı bir çalışmayı armağan edeceğiz. İki ortağı birlikte Silivri kampüsünde hukuk fakültesi birinci sınıftan başlayan ve dört yıl sürecek hukuk eğitimini ücretsiz olarak vereceğiz. Nasılsa zaman problemleri olmayacak. Rifat Serdaroğlu.